Merhaba arkadaşlar. Bugün size söğüt dalı motifinin yapılışını göstereceğim. Ben beyaz olarak çalıştım ama size anlatırken farklı renkte bir ip kullanacağım. Çünkü beyazda model tam gözükmeyebilir, tam anlatılamayabilir. Kullandığım ip genellikle Noto, e, Nako Cotton Lux kullanıyorum veyahut da Alize'nin koton ipini kullanıyorum. yüz gramlık bir ipten yaklaşık on üç tane motif çıkıyor. Tığ iki veya üç numara tığ kullanıyorum. Siz elinize göre ayarlarsınız. Hadi hep beraber başlayalım. Arkadaşlar ilk baş bir sihirli halka yapacağım. Sihirli halkamın içine on altı tane ikili trabzan yapacağım. İki zincir çekiyorum. Başını doladım. Baştaki çektiğim zincirle beraber onu da sayıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Oluşturduğum sihirli halkanın ipini çekip halkamı birleştiriyorum. Halkamı birleştirirken bu en sondaki yere batıyorum. İlmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum ki belli olmasın. Tekrar üç zincir çek, pardon dört zincir çekiyorum. İpimi doladım. Her trabzanımın başına birer tane ikili trabzan yapacağım. bir. Aralarda birer zincir çekiyorum. Yandakine geçtim. iki. Bir zincir çektim. İpimi doladım. Yandaki trabzanımın başına geçtim. üç. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Şimdi sonuncuya geldim. on altıncı trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Burada dört zincir yapmıştım. dört zincirin üçüncüsüne batıyorum. İlmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Tığımın boşun, başını doladım. Her bir boşluğa üçer tane ikili trabzan olacak şekilde örüyorum. üç. Aralarda hiçbir şekilde zincir çekmiyoruz. bir, iki, üç. Zincir çekmeden yan taraftaki boşluğa batıyoruz. bir, iki. İki kere de çıktım arkadaşlar. Tekrar tığımın başını doladım. Boşluğa battım. bir, iki. Tekrar doladım. Aynı boşluğa batıyorum. bir, iki. Her bir boşlukta üç tane ikili trabzan olacak şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sıra sonuna gelince bir üst sıraya hep beraber geçeceğiz. En sonuncu boşluğa da üç tane ikili trabzanımı yaptım. Yan taraftaki trabzanımın üstüne batıyorum. Gene ilmek kaydırma yöntemiyle ikisini birleştiriyorum. bir, iki zincir çektim. Şimdi artık şu kısmı oluşturmaya başlayacağız arkadaşlar. iki zincir çektim. bir, iki, üçüncü trabzanımın başına battım. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Gene bir, iki, üçüncüye batıyorum. Alt tarafta battığım sayı hiç değişmiyor. Hep üçüncü trabzana batacağız. Sadece üstteki sayılar değişecek. Şimdi bir, iki, üç, dört, beşinciyi, beş zincir çektim. bir, iki, gene üçüncüye batıyorum. Bu yaptığım beş zincirli yer köşem oluyor. Yani şurası. dört tane köşemiz olacak arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki ve üçüncüye batıyorum. iki zincir, tekrar üçüncüye battım. üç zincir, tekrar üçüncüye batıyorum. Şimdi beş zincir çekiyorum köşeyi yapmak için. bir, iki, üç. Bunları yaparken tığımın başına hiçbir zaman ip dolamıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üçüncüye battım gene. iki zincir, gene üçüncü trabzanımın tepesine batıyorum. üç zincir, gene üçüncünün tepesine batıyorum. beş zincir çekiyorum. Üçüncüye battım. Üçüncü köşemde oluştu bakın arkadaşlar. bir, iki, üçüncü köşe. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Üçüncüye battım. iki zincir, tekrar üçüncüye batıyoruz. üç zincir, gene üçüncüye battım. dört, beş zincir çektim. Gene üçüncüye batıyorum. Şimdi burada iki zincir çekmiştik. iki zincirle batmıştık. Buralarda ne yaptık? üç zincir, iki zincir, üç zincir yaptık. Şimdi bu arada üç zincir çekeceğiz. Bunun olduğu yere, yani şuraya bir sık iğne yaptım. Yan tarafındaki iki zincir olan boşluğa geçiyorum. İlmek kaydırma yöntemiyle.
bir, iki, üç zincir çektim. Şimdi bu boşluğa normalde yedi tane ikili trabzan yapmamız gerekiyor ama biz beş tane yapacağız. Çünkü bu taraftan dönüp geldiğimizde burayı iki tane trabzanla bağlayacağız arkadaşlar. Tığımın başını doladım. bir, iki, iki, üç trabzan oldu. iki trabzan daha yapıyorum buraya. Yan taraftaki üç zincirim olan yere bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra beş tane olan, beş zincir olan yere geçiyorum ve şimdi artık köşemi yapacağım arkadaşlar. Tığımın başını doladım. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi beş ikili trabzanı yaptıktan sonra şuradaki şekli oluşturmak için üç zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Aynı boşluğa batıyorum. iki kere de çıkartıyorum. Tekrar beş tane ikili trabzan yapıyorum. beş. Yan taraftaki üç zincir olan yere bir sık iğne yaptım. Tığımın başını doladım. iki, iki zincir olan yere geçiyorum. Buraya yedi tane ikili trabzan yapacağız. üç, dört, beş, altı, yedi. Gene üç zincir olan yere geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Tığımın başını doladım. beş zincir olan yere beş tane ikili trabzan yapacağım. üç, dört, beş. üç zincir çekiyorum. Aynı boşluğa batıyorum. iki, üç, dört, beş. Gene yanındaki üçlü trabzan, üçlü üç zincir çektiğim yere bir sık iğne yapıyorum. Arkadaşlar bu şekilde devam ediyoruz. Köşelerde beş tane ikili trabzan, üç zincir, tekrar beş tane ikili trabzan. Ortalarda iki zincir yaptığım yerde yedi tane ikili trabzan yapıyorsunuz. Sıra başına gelince devamını hep beraber yapalım. Şimdi ben sıra sonuna geldim. Şuradaki üç zincir olan yerime bir sık iğne yapıyorum. Tığımın başını doladım. Buralarda normalde yedi tane ikili trabzan yapıyorduk ama buraya beş trabzan yaptık. Şimdi buraya iki trabzan daha yapacağız. bir, iki. Şuraya batıyorum. İlmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum arkadaşlar. Motifimiz bu şekilde. Şimdi ben üstündeki bu çerçeveyi yapacağım. Onu size göstereceğim. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Şu tam ortaya, şuraya tam ortaya batıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. beş zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Tığımın başını doladım. Şuradaki yaptığımız boşluğa şimdi bu üç ilmeği bir kere de çekeceğim arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Tekrar aynı yere batıyorum. Bu üç ilmeği bir kere de tığımdan çıkartıyorum. beş zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Şu tam ortaya batıyorum. Buraya ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Burada sayıyorum. Dördüncü tepeye batacağım. bir, iki, üç, dört. Burada tığımın başını dolamıyorum. Ve bir sık iğne yaptım. Tekrar üç zincir çekiyorum. Tığımın başını bu sefer doladım. Buradaki boşluğa batıyorum. İkili trabzan yaptım. Gene beş zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Aynı yere battım. Bir kere de çıkarıyorum. bir, iki, üç. Tığımın başını doladım. Bir kere de çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Ortadaki boşluğa battım. İki kere de çıkardım. İkili trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımın başını dolamıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye battım. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımın başını doladım. İkili trabzan yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Şimdi sona kadar geldim arkadaşlar. Şuradaki üç zincirlik boşluğuma bir kaydırma yöntemiyle geçiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Buralara dört tane ikili trabzan yapacağım. üç, dört. Tığımın başını doladım. Yan taraftaki beş zincirlik yere geçiyorum. Buraya beş tane ikili trabzan yapıyoruz.
Şu anda şuradaki dış kısımdaki çerçeveyi oluşturuyoruz. Burayı isterseniz bir sıra, isterseniz iki sıra yapabilirsiniz. Tığımın başını doladım. Şuradaki üç zincirli boşluğuma batıyorum. bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptım. üç zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Aynı yere tekrar üç tane ikili trabzan yapacağım. beş zincir çektiğim yere geldim. Tığımın başını doluyorum. beş tane ikili trabzan yapıyorum. üç, dört, beş. Tığımın başını doladım. Şu aralara her zaman dört tane ikili trabzan yapıyorum. Hiçbir şekilde trabzanlar arasında zincir çekmiyorum. dört. Tığımın başını doladım. Yan tarafa geçiyorum. bir, iki, üç, dört. Şu köşeyi de göstereceğim arkadaşlar. Daha sonrasında sıramın sonuna geldiğimde bitireceğiz motifi. iki, üç, dört, beş. beş ikili trabzan yaptım. Tığımın başını doladım. Buraya tekrar üç tane ikili trabzan yapıyorum. üç. üç zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Aynı yere üç trabzan daha yapıyorum. üç. Gene yanına tığımın üzerine doluyorum. beş tane ikili trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Şimdi son delikteyiz arkadaşlar. Tığımın başını doluyorum. Buraya dört tane ikili trabzan yapıyorum. Yan taraftan trabzanın başına battım. Buraya ilmek kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. İpimi şuradan şu şekilde saklıyorum. Kesiyorum arkadaşlar. Motifimiz bitti. Bu motifi isterseniz battaniyelerde, hırkalarda, croplarda, her yerde kullanabilirsiniz. Çok kullanışlı, her şeye çok yakışıyor. Çok kibar bir motif. Ee, kanalım daha çok yeni. Bu ilk videom. Kanalımı beğenip abone olursanız çok memnun olurum. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin hepinize.